Arkadaşlar merhaba, bugün araba kırma oyunu oynayacağım. Ben bu araba kırma oyununu bayağıdır oynuyorum. Bir de çok sevdiğim bir oyun, zaten Exo Alperen de çekmişti. Güzel oyun. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunu çok seviyorum. Her gün oyna her gün oynamıyorum da iki günde bir oynuyorum yani, çok sevdiğim bir oyun. İlk önce üç tane, bugün üç tane arabayı parçalayacağım. Şimdi şu arabayı sıfır yapacağım. Bütün arabaları sıfır yapacağım. Level level yükseliyor. Ama aynı şeyi açmıyorum. seksen bir. Arabayı sıfır yaptım. Ama tam tam çalışmaması için yapacağım. Zaten çalışmıyor ki zaten. Bu araba bu araba gitti lan. Bu araba şu an kontrol vermez tabii. Bu arabayı hiç yapmayacağım yani. Arkadaşlar ya bu bence pert çıktı bunu. Şimdi değiştiriyorum. İkinci arabamız ilk, ikinci arabamız ikinci level. Şu. Japonya'nın bir arabasıymış. Şimdi bakayım ben bunu sıfır yapabileceğim. Arkadaşlar yandan çarparsam bayağı bayağı iyi olabilir. Yandan çarparsa zaten şey şeylere gider ve hiç çalışmaz. Oha ya. altmış altı aldı. Yanına bir tane daha aldı ekle. Arkadaşlar bir de Etsin Uysal'a abone olmayı unutmayın. O benim bir tane arkadaşım. Oğlum ne oldu lan? Bu da gitti arkadaşlar yani şu pert oldu.
Arkadaşlar şimdi son arabamıza gelelim. Son araba bir tane Bugatti. Bakın şimdi ben bence ben bunu daha kolay kırarım diyorum. Yine reklam girdi ya. Bu reklamlar da girmese sanki olmuyor. Ne oldu lan? Direkt böyle başladık. Neden ses bilmiyorum. Oha. Oha. Kırıyorum. Kırıyorum arkadaşlar, kırıyorum. Arkadaşlar kırıyorum. Oh. Arkadaşlar niye sesim kötü geliyorsa bilmiyorum. Çok özür dilerim çünkü benim sesim nedense böyle algılanıyor. Sesim bebek sesi değil. Hayret bir şey oldu. Gidiyorum ya. Bu videoya eğer ki yirmi beş like, yüz like gelirse, yüz like gelirse bu videoya gülmeme challenge videosu atacağım ve cumartesi günü de Ramazan'da yemek videosu izleme challenge yapacağım. Aga bu hala kırıyor lan. Oğlum gitmemem lazım. Bu bence daha hızlı kırıyor. Arabanın çünkü üstü şey oldu, hala çalışıyor. Oha şimdi Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay yani. Benim de sürem bitti. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ne oldu lan?